Şşt! Ne oluyor?
Sabah oluyor.
E hadi hoşça kalın.
Aman da bizi koşlarımıza kavuşturan Yaradan'a şükür. Aman. Ay.
Hadi Allah'a emanet olun.
Ay.
Hadi görüşürüz.
Sağ olun. Selametle.
Hadi görüşmek üzere.
Hadi sağ olasın.
Ha? Ha? Hadi.
Gel gelin alın şunları be. İşte bak.
Oh. Ben Aksaray'dan doğru kolay bulurum dediydim. Aksaray'ı kolay bulamadık. Bakma Vahit emmi.
Şşt! Yukarıda kiracılığa bak. Hiç ses etmeden girip yerleşeceksiniz. Tamam.
Evet, ses etmeden yerleşiyoruz ona göre ha.
Şşt! Kime dedim? Şşt! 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 Yavaş. Tut bakayım şunu. Tut.
Hmm, Leonardo.
Geç, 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 geç.
Aman aman. Aman da benim kara koçlarım. Hanginiz kurban olsun size?
Yavaş, yavaş. Hey, kaldır şunları ortadan, kaldır.
Cansu. Cansu.
Hmm.
Bırak lütfen şakayı, uyu artık.
Ben zaten uyuyorum.
O zaman içinden uyu. Çıkarttığın seslerden rahatsız oluyorum.
Ne sesi güzelim?
Gıt gıt mıt mıt sıktı bu cimperi işi.
Geldiler. Gerçekten geldiler. Söyleye söyleye getirttim. Allah'ım çok pişmanım. Allah'ım çok pişmanım.
Gel, gel benim bak bak.
Sabah oldu diye
Bağırmayın. Önce seni kestireceğiz önce. Dur bakalım. Dur.
Ne, ne oluyor? Cin mi peri mi?
Cimin değil. Galiba hırsız.
Ne?
Nereye gidiyorsun?
Ana!
Geç.
Kapatın onu.
Bir daha şaka yapmayacağım.
Rüya, arkama geç.
Esrarengiz bir kümes kokusu var. Egzajere etmeyin.
Ha, bunlar, bunlar benim koçlarım, bunlar da benim pülüşlerim. Bundan böyle kardeş kardeş hep beraber yaşayacaksınız. Vahidim, ne kadar da birbirlerini tamamladılar değil mi?